A ve B pozitif reel sayıları için olduğuna göre A kare eksi B kare farkının sonucu kaçtır? Arkadaşlar iki kare farkıdır. Açılımı nedir? A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B. Bakın ifadeler birbirine benziyor. Sadece bir eksilisini alıyoruz, bir artılısını alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim oran orantı ile ilgili bir özelliğimiz var. Mesela A bölü D eşittir B bölü C eşittir K olsun. Şimdi arkadaşlar diyor ki payları toplasanız, daha sonra paydaları toplasanız ve bunları oranlarsınız diyor. Yine orantı sabitine yani K'ya eşit olacaktır diyor. Mesela bir örnekle bunu ispatlamaya çalışalım. Mesela arkadaşlar üç bölü altı eşittir beş bölü on. İkisi de nedir arkadaşlar? bir bölü iki eşittir değil mi? Yani orantı sabitimiz burada bir bölü ikidir. Bakın bu özelliği uygularsam bakın payları topladığımda sekiz. Paydaları topladım on altı. sekiz bölü on altı sadeleştirsem bunu elde eder miyim? Evet. O yüzden bu soruda arkadaşlar ben bunu K olarak kabul edeyim. Yani orantı sabitini olarak kabul edeyim. Buradan payları toplayayım. A artı B bölü paydaları toplayayım arkadaşlar on bir. Eşittir. Neye? Orantı sabitine yani beş bölü A eksi B. Bakın burada içler dışlar çarpımı yaparsam ne elde ederim? A artı B çarpı A eksi B, dolayısıyla iki kare farkını elde ederim. beş çarpı on bir elli beş olacaktır.